sevgili yaylar. Bugün son derece yoğun bir gün olabilir. Özellikle iletişim trafiği oldukça artabilir. Sürekli telefonda konuşmanız, çevrenizden mesajlar yağması günün ana temaları arasına girebilir. Bugün 7 Ağustos 2015 Cuma, Venüs günündeyiz. Boğa Burcu'ndaki ay, maddi manevi güvenliğimizle ilgili konuları ön plana çıkarabilir. Daha sakin, kararlı enerjiler altında olabiliriz. Aslan Burcu'ndaki Merkür, Jüpiter'le birleşecek ve ardından Başak Burcu'na geçecek. Eğitim, iletişim, ticari konularda önemli şanslar karşımıza çıkabilir. Merkür, 27 Ağustos'a kadar Başak Burcu'nda ilerleyecek. Kendi yönettiği burçta kuvvetli olan Merkür, zihinsel faaliyetlerimizi olumlu etkileyebilir. İş, eğitim ve günlük yaşamamızda daha pratik ve verimli enerjiler altında olabiliriz. <laughs>